Hoş geldiniz Emriyenin mutfağına. Bugünkü menümüzde bizim yöremize ait sütlü cadı çorbası yapacağım sevgili takipçilerim. Burada da zaten iki tane malzeme. Burada ölçüsüz cadı unumuz var. Burada ölçü bir kilo sütümüz var sevgili takipçilerim. Yani bu çorba vücuta enerji veren çorbadır. Midelerin dostudur bu çorba, yani sütlü çorba. Biz memlekette çok bu sütlü çorbadan yapardık. Yiyerdik, içerdik sabah kahvaltılarına hep çorba yiyerdik eskiden sevgili takipçilerim. Böyle çay may yok idi. Çorba yanında mesela peyniri olurdu, zeytini olurdu. Onları yiyerdik, içerdik, fırın ekmeği. Kendi pişirdiğimiz ekmekler. Kalkardık artık yiyerdik, içerdik. Herkes kimisi hayvanını gütmeye giderdi. Kimisi ahırını süpürmeye giderdi. Kimisi havlusunu süpürürdü sevgili takipçilerim. Yaşlıları da evde kalırdı. Ekmek pişirirdiler mesela. Yazın fırın etmezdik. Yazın e, pağaça pişirirdik sevgili takipçilerim. Yazın pağaça yerdik. Bizim tarla, babamgilin tarlalarda e, soğan çok ekerdik. Bir sıska soğanı ayrı, tohum soğanı ayrı. Ekmeğimizi alırdık. E, tarlanın başına giderdik, orada ekmeğimizle e, şeyimizi yerdik, soğanımızı yerdik, taze soğan sevgili takipçilerim. Çünkü e, e, sıska soğanı çabuk e, kocalıyor. Bir de tohum soğan ekerdik, o da tazecik olurdu. Onları giderdik, karığın başında otururduk, yiyerdik, içerdik, çok hayvan güderdik. Mesela bizim e, şeyimiz var idi, çayırımız var idi. Biz orayı beklerdik, çocuk idik. E, mal mul gelmesin, atlar gelmesin, yemesin diyesinden biz çayır beklerdik. Bir de amcamın kızı var idi, onunla birlikte çayır beklerdik. Ondan sonra kirman biçilirdi. Kirman biçerdik. Orada da ağaçlarımız var idi, cancurlarımız var idi, eriklerimiz var idi, e, armut pantamız var idi. Her çeşit ağacımız, meyvemiz var idi. Toplardık o amcamın kızıyla yiyerdik, içerdik. Şöyle ufacık pilekilerim var idi. O amcamın kızımın kızının annesi, çünkü birliği karabalık. Anne, amcamın kızının annesi bize cadı unu verirdi, un verirdi, yağ verirdi, mesela sarı yağ verirdi. Giderdik o çayırımıza, o çayırımızda otururduk, yapardık. Onunla birlikte yapardık, yani pişirirdik. E, katmer yapardım pilekiye, böyle cadı vururdum yağlı kaymağıyla. Ondan sonra her çeşit yani şeyler yapardık. Bir seferde sevgili takipçilerim bir fikre gibi anlatayım size. Bir amcamın kızıyla O amcamın hanımı bize un verdi. Dedi ki gidin de hınkel yapın orada yiyin. Biz de gittik hınkel yaptık sevgili takipçilerim. Güneşin ortasında hamur yoğrulur da hınkel yapılır mı? Hep kurudu. Kurudu, ben de yarı buçuk büzdüm, su da kaynamadı. Odun topladık, affedersiniz tezek topladık, getirdik. Altına vurduk ki yansın. O da kaynamadı. Buradan vuruyorsun rüzgar ateşi öyle götürüyor. Buradan vuruyorsun öyle götürüyor rüzgar ateşi. Ondan sonra benim de hersim, sinirim geldi. Kaynamamış suya şeyi töktüm.
<laughs> Kendimi çektim.
Hinkali töktüm. Kimisi pişti, kimisi açıldı. Öyle çağırdık amcamın kızına yedik.
<laughs>
Biz de çocuk yani. on dört on beş yaşlarındayız yani öyle. Pişirirdik amcamın kızına yiyerdik, içerdik sevgili takipçilerim. Ondan sonra evimize gelirdik, gaz güderdim. O beraber amcamın kızıyla. Çok gazlarımız olurdu, güderdik. Ondan sonra e, hayvanımız olurdu, camışlarımız, amcamın oğlu camış keserdi bizim pastırma çarardık kışın. Böyle ambara düzerdik pastırmaları. Kışın getirirdik, suya koyardık, ıslanırdı, dökerdik soğan, yağ, soğan, biber, tuz. Hınkel yapar yerdik pastırmadan sevgili takipçilerim.
Oh anne, o zamanlar daha güzelmiş ya.
O zamanlar her şey doğal idi, hiç kimse hasta olmuyordu.
Vallahi.
Şimdi herkes hasta oluyor. Çünkü hormonlu yiyeriz hepimiz yani. Yani diyeceğim yani her şey doğal idi. Her şey kendimiz yapar yerdik. Çarşı yok idi, pazar yok idi, hiçbir şey yok idi. Ambarımızdan getirirdik, yerdik sevgili takipçilerim. Şimdi ocağımın başına geçiyorum. Sütümüzü katıyorum tenceremizin içine. Bismillahirrahmanirrahim diyelim.
Bir litre sütümüz.
Bir litre sütümüz var burada.
Nazilli de bugün çok soğuk, anneme dedim bir çorba yapalım, değil mi anne?
Evet. Bir de çorba, sıcak çorba içelim, soğuk. Midemiz yumuşansın.
Aşırı yağmur yağıyor dışarıda şu anda, değil mi anne?
Evet, bu çorba vücuta enerji verir. Mideleri yumuşatan bir çorbadır yani sütlü çorba. Cadi unundan süt çorbası. Şimdi ocağımızın başına geçiyorum sevgili takipçilerim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim sevgili takipçilerim, ocağımı yakıyorum. Çok güzel çorba olacak, çok. Yani mükemmel bir çorba olacak sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Buna su mu karışmıyor, yağ da yok, soğan da yok. Bu çünkü sade sütüyle yapılan bir çorbadır.
Anne bu mısırla yapılıyor değil mi? Mısır unu diyorlar ona.
Tabii mısır ununda, yani bizim dilimizde cadi unudur.
Biz cadı diyoruz. Normalde mısır unu mesela.
Şimdi kapağını örtelim.
Sizler de yaparsınız.
Eski işlerimiz çok iyiydi sevgili takipçilerim. Lazu dekerdik tarlalarımıza. Babam gelin tarlalar çok iyiydi. Lazu dekerdik. Çapa, o lazudun çapasını biz üç defa vururduk. Bir vururduk, iki vururduk, üçüncüde boğaz verirdik, doldururduk yani. Patatesi gene öyle, öyle. Patates mesela bizim buralarda patates değiller, biz kartopu diyoruz memleketimize. Ee, Kars yöresinde de kartol diyorlar. Bizim Ardahan Posof yöresinde de kartopu diyoruz. Biz patatese sevgili takipçilerim. Kartopu çapası vururduk. Kartopular öyle olurdu ki böyle neredeyse bu yükseklik olurdu sevgili takipçilerim. Bir, iki, üçüncü boğaz verirdik. Yani doldururduk böyle etrafını yuvarlakça açardık ki bizde sulamak yok. Yağmur yağdı mı ondan sonra o e, yuvarlak yerlerinde, diplerinde su dursun ki patates e, şey olsun, sulansın. Bizde sulama adeti yok. Bizde şey adeti var. E, sulama yok. Yağmur yağarsa sulanır patatesimiz, lazudumuz, lobiyamız. Mesela fasulye biz memlekette lobiya diyoruz. Lobiyamız, her şeyimiz yani
Arkadaşlar Emriyenin mutfağına abone olalım değil mi Emriye Sultan?
Biraz da Ahmet okuldan mı geldi?
Evet arkadaşlar okuldan geldim.
Ahmet'i görelim.
Emriye Sultan'ın kanalına abone olalım. Lütfen. Arkadaşlar bir de bizim ne ne diyecektim? Bir de bizim ne vardı bana? Ben Arkadaşlar Instagram'da Emriyenin Mutfagi üç i ile
Instagram mı? Ne?
heh,
çünkü Emriyenin Mutfağı diye arkadaşlar önceki hesap kapandı. Önceki hesap kapandı ama şu an Emriye'nin Mutfağı'nın YouTube kanalında Emriye'nin Emriyenin Mutfağı'nın Instagram hesabı yanlış gözüküyor.
mutfağı.
Onu ben akşam değiştireceğim.
Tamam.
Onu değiştirelim. Emriye'nin yeni mutfağı Reels falan atıyor Emriye'nin Mutfağı. Değil mi Emriye Sultan?
Evet.
Hem bir de arkadaşlar ne diyecektim ben babaanne?
Bilmem ne diyecektim.
Bir şey daha diyecektim.
Abone olun diye.
Emriye'nin mutfağıyla ilgili bir şey diyecektim ama.
Sonuna kadar izleyin diye.
Ha, arkadaşlar bir de bizim grup var Instagram'da. Eğer bizi Instagram'dan takip ederseniz sizi o gruba alırız değil mi Emriye Sultan?
Tabii tabii.
Orada destek, kadınlar destek destek veriyorlar.
Tabii. Tabii destek veriyorlar orada da.
Arkadaşlar birbirlerine destek veriyorlar. En az on beş kişi olmaları lazım. Ben şimdi gideceğim arkadaşlar. Abone olalım, like atalım. Bir de videoyu sonuna kadar izleyelim. Reklamları da izleyin. Reklamlar önemli, geçmeyin.
Ahmet okul nasıl gidiyor?
Okul güzel arkadaşlar, okul güzel ama notlar çok da güzel değil. Değil mi babaanne?
<laughs> Gidiyor mu?
Notlarında inşallah güzel olur.
Uyuyacağım.
Konuşsana babaanneni.
Çıkaracağım üstümü.
<laughs> Ahmet de girdi, biraz karıştı değil mi anne?
Tabii Ahmet de karışacak. O da e, her şeyi o yapıyor, editliyor, etiketliyor mesela videomuzu YouTube'a o atıyor.
Atıyor.
Onun da katkısı var. Daha çok onun katkısı var. Biz beceremiyoruz.
Biz bilmiyoruz ki anneyle, sade çekiyoruz.
Na gelin kızım, na gelin kızım beceriyor.
<laughs>
Zaten ben hiç de beceremiyorum. Ben gelmişim kaç yaşına, ben nereden onu becereceğim? Ahmet'imiz yapıyor. Sağ olsun Ahmet'i, ömrü uzun olsun. Allah anasına babasına bağışlasın Ahmet'i de. Çok yani işimize Ahmet yarıyor sevgili takipçilerim.
Daha kaynamamış mı sütümüz anne?
Yok daha kaynamadı. Nerede kalmıştık? Lobiya. Biz mesela e, fasulyeye lobiya diyoruz.
He.
Lobiya mesela bu mısıra. Buna biz e, şey diyoruz. Lazut. Hani bir de şey var.
Olmamışı oldu mu kocaman değil mi? Onun ismi de Lazut köyde.
Tabii o da lazut, hani biz eskiden lazutu orakla keser getirirdik, bacalara düzer saçardık. Çok bacanın dört bir etrafına düzerdik, saçardık, otururduk, alaca oynardık. Alaca demek nedir? Sevgili takipçiler, mesela o lazutların siyahı var, kahverengisi var içinde. Yani o tabii renk renk içinde.
Renk renk mi çıkıyor anne?
Kim mesela, kimin alaca oynar da kimin renklisi çok çıkarsa mesela dene dene, renkli kim çıkarsa o yener, o ona bir şey alır getirir, yiyeriz, içeriz lazut saçmada sevgili takipçilerim. Biz eliyle dögerdik lazutlarımızı, tokaçla dögerdik. Tokaç böyle uzun iki metre, üç metre boyunda tokaçlarımız var idi.
Anne sütümüze bakalım mı? Kaynamıyor.
Daha kaynamadı.
Daha kaynamıyor mu?
Evet, tokaçlarımız var idi. Evin ortalığına dökerdik sevgili takipçilerim. Tokacıyla dökerdik biz lazutlarımızı. O şeyine lazuttan ayrılan şöyle şeyi var ya, biz ona kotoş deriz sevgili takipçilerim.
<laughs>
Yani biz öyle deriz, onu da sobada yakardık. Yani kötü laf değil o, bizim dilimizde mesela. Halk dilinde bilmiyorum ne diyorlar. Biz de onun lazuttan ayrıldı mı mesela o ayrılan şeyine, bizim memlekette ona kotoş diyoruz sevgili takipçilerim. Onu da sobada yakarız. O da sobada yanar, kötü bir şey zanmayasınız, o kötü bir şey değil. O güzel bir şeydir. Yani bizim dilimizde öyle deriz biz. Ama bilmiyorum halk dilinde o deni döküldü mü, o lazuttan sivrildi mi ona ne diyorlar onu bilemiyorum. Bizim dilimizde kotoş diyoruz.
Ben de bilmiyorum ne diyorlar.
Onu bilemiyorum sevgili takipçilerim.
Kaynıyor mu anne bir şey sıcak?
Daha kaynamadı. Ondan sonra kara değir, değirmenlerimiz olur mesela. Kara değirmen, su. Su değirmeni götürürdü. Orada amcam var idi. O amcam lazut yüküdürdü. Ondan sonra buğday yüküdürdü, arpa yüküdürdü. Getirirdi kışın doldururdu haroları. Getir getir ambardan ye, pişir pişir ye, doğal. Her şey doğal. Şimdi her şey hormonlu.
Ona da saygı duyarım. Tabii ki bizim insanlarımız tabii ondan para kazanacak. Öyle yetiştirecek ki o da para kazanır. Sevgili takipçilerim, herkesin adetine saygı duyarım. Bizim adetimize herkes de saygı duyar. Duysun sevgili takipçilerim. Yani memleketimizde çok şeylerimiz var. Ee, giyilecek e, çok ürünlerimiz var sevgili takipçilerim. Şimdi bunu da soğuk suya vereceğim tasın içine. Şimdi sevgili takipçilerim soğuk suya vereceğim cadi ununu ki pütürlemesi. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yani cadi unumuzun da ölçüsü yoktur.
Sütümüzü kenara mı aldık anne?
Sütü kenara aldım taşmasın diye.
Şimdi suya veriyor anne.
Şimdi soğuk suya veriyorum sevgili takipçilerim. Asıl içine veriliyor da pütürlenir. Ben içine vermek istemedim. Soğuk suya vermek istemedim. Yani bu sütün içine veriliyor asıl. Hem pişer hem verilir. Ama ben soğuk suya vereceğim ki pütürlenmesin. Ondan kim uğraşacak? Bir de onu robota vuracağım ki açılsın. Ben soğuk suya vereceğim.
İşte. Zaten bunun ölçüsü yok değil mi anne?
Bunların ölçüsü yok, ölçü vermeyeceğim. Sadece sütümüzün ölçüsü bir litre süt. Başka bir şey yok. Zaten yağ yok, soğan yok dediğim gibi. Yan, yağ yanmayacak, soğan yanmayacak buna.
Zaten sütle yapıldığı için
Bu sade olacak. Bunun yağı soğanı yok. Şimdi yavaş yavaş cadı unumuzu veriyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Azını vereceğim. Eğer kalın olursa e, azıcık su atarım içine sevgili takipçilerim. Bunun sadesini yaparız. O da e, yağ soğanlı o sadesi. Şimdi kaynamaya bırakıyorum sevgili takipçilerim. Kaynayana kadar karıştıracağım bunu. Ki pütürlenmesin. Bir tatlı kaşığı da tuz ektim sevgili takipçilerim. Yani çünkü sütlüdür fazla tuz ekmedim.
bir tatlı kaşığı yeterli diyor anne.
Evet, bir tatlı kaşığı yetiyor.
İşte böyle yakından da alalım. Oh mis gibi.
Çok güzel kıvamı da çok çok.
Bu soğukta öyle gider ki soğuklarda hemen kolayca yapın yiyin değil mi anne?
Çok güzel. Kıvamı da böyle.
Çok güzel ha.
Çok güzel. Şimdi kaynamadı da kaynasın.
Ellerine sağlık anne.
Şimdi yemeğimiz pişti sevgili takipçilerim. Masanın başına geçeceğim. Umarım e, emeğimin karşılığını alırım. Çok da güzel kaynıyor. Şimdi kapatıyorum masanın takipçilerim.
Ellerine sağlık anne.
Sevgili takipçilerim, kıvamı da böyle oldu. Bak. Öyle kıvamı oldu. Yani eğer kalınlanırsa bu şey cadi unu mesela pirinç gibidir. Kalınlanırsa su kaynatırsın, hafif kenarından dökersin sevgili takipçilerim.
Süt de olur mu anne? Süt kaynatılabilir mi içine lütfen?
Yok, sütü zaten normal koyuyorsun, yetersi koyuyorsun sütü.
Eğer kalın olursa su kaynatırsın, dökersin. Çünkü bu cadı unu şey gibi, pirinç gibidir, hemen artırır yani kabarır. Şimdi tasımızın içine alıyorum sevgili takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tasımızı alalım. Sevgili takipçilerim, sütlü çorbamız pişti. Servise hazırdır. Yiyenlere afiyet olsun, yapanlara Allah kolaylık versin. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı da unutmayın sevgili takipçilerim. Hoşça kalın, dostça kalın, Emriyenin mutfağında kalın. Çok da muhteşem oldu, muhteşem, muhteşem, çok güzel oldu sevgili takipçilerim. Benim bakma adetim yoktur. Benim kamerada yiyip karşısında yeme adetim yoktur. Ben utanırım, yemem sevgili takipçilerim. Haydi hoşça kalın, dostça kalın, Emriyenin mutfağında kalın. İyi günler sevgili takipçilerim.